Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kart oyunu yapacağız. Ve bugün Fenerbahçe kartlarını göstereceğim. Bütün kartlarımı. Allah hava bozuldu. Hemen düzeltelim. Evet. Dur. Evet. Dur şuradan bir de düzelteyim arkadaşlar. Bir dakika. Evet. Şimdi arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bu arada Küçük Fenerli ve Lyoner yüz yediyi takip etmeyi unutmayın. Onlar benim en iyi arkadaşlarım. Ve e, eskiden on bir aboneydik. Şimdi otuz aboneydik. Herkese çok teşekkür ederim buradan. Bana bütün abone olanları inşallah milyoner olur. Evet, şimdi başlayalım. E, Fenerbahçe'de oynayan eski ve yeni oyuncular var burada. Yani hepsi yeni yok. Çıkaramadım. Evet, ilk olarak Fred'le başlayalım. Hologramlı kart. Burada da kupa yapıştırdım. Kupayı getirecek bize çünkü. İnşallah. Ama işte konferans liginden de işte elendik. Süper Lig'den de elendik. Süper işte kupadan da. Evet, ilk olarak Fred'i e, gösteriyorum. E, bu arada yıldızı dokuz yıldız. E, bu arada orta saha göbekte oynuyor. Şimdi de Çağlar Söyüncü var. Stoperde oynayan. Bayağı da iyi oynuyor. Ee, bunu bu arada bunda şey var işte. İşte Fenerbahçe şeyi yok. Logosu yok. Bunları gösterdiklerimi buraya koyuyorum. Burada da eski ve yeni kartlarım. Evet. Şimdi de Mert Müldür'le başlayalım. Mert Müldür yıldızı yıldız gücü yetmiş bir, sağ bek oynuyor. Sonra Osayi Hava Yolları. Bu arada üç yıldız yetmiş dörtlük Osayi Samuel sağ bek. Bu arada e, yorumlara e, Mert Müldür mü yoksa Osayi Samuel mi diye bakın arkadaşlar. Hangisi daha iyi yorumlara yazın. Lan Kerem Aktürkoğlu'nun burada ne işi var? Allah'ım ya. Şimdi yırtacağım. Orası. Küfür etmeyeceğim. Küfür etmeyeceğim. Evet, şimdi sağ bek, sol bek, orta saha, göbek, sol kanat, sağ kanat, stoper de her yerde oynayan oyuncumuz Ferdi Kadıoğlu. En iyi Ferdi. Total iki yüz kırk bir elmas kartı arkadaşlar. Böyle göstereyim yine de. Ferdi Kadıoğlu. Şimdi bu arada hmm, Osayi e, yok. Bunu kıyaslayan bir şey görürseniz yorumlara yazın.
<coughs> Aa, arkadaşlar şimdi Batman'imiz geliyor. Batman adamımız Michy Batshuayi. Arkadaşlar Batman adamı. <coughs> Arkadaşlar bu arada hastayım. Santrafor Belçika. Ve e, eski oyuncumuz, en iyi stoperimiz Kim Min-jae. Kim Min-jae olmasaymış Galatasaray maçlarında yeniliyormuşuz. Arkadaşlar Çağlar Söyüncü mü Kim Min-jae mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Kıyaslıyoruz oyuncuları. <coughs> Ondan sonra geliyor e, Başakşehir'i bir sıfırdan iki bire çeviren oyuncumuz Joao Pedro. Altın kart seksen ikilik forvet arkası Szymański ile. Szymański mi Joao Pedro mu? Arkadaşlar Szymański'yi de çıkarttım şu an. Telefonumun arkasına koydum. Getireceğim onu. En son getireceğim. O kahramanımız çünkü Joao Pedro. Szymański mi Joao Pedro mu arkadaşlar? Onu da yorumlara yazalım. Şimdi de arkadaşlar en küfür ettiğim oyuncu herhalde Miha Zajc. Yani yani Szymański ile bunu değiştiriyorlar konferans liginde. O yüzden yenildik. Şimdi Attila Szalai. Attila Szalai de güzeldi. Güzel oyuncuydu stoperde. Güzeldi. Kıyaslayacak birisi var mı? Şu anda yok gibi. Görürseniz söyleyin. Bakalım. En son bakarız arkadaşlar. Şimdi sol ayakımız bayağı da iyi. İstanbulspor'a hat-trick yaptığım adam Cengiz Ünder. seksen dokuzluk on altı milyona gelmiş altı kart. Cengiz Ünder sağ kanat. Ee, şimdi yapacak bir dakika arkadaşlar. Bu Cengiz burada dursun. Birisi göreceğim arkadaşlar. Şuraya da koyuyorum. Şuraya koydum arkadaşlar. Şimdi asist kralımız, sol kanatta oynayan altı milyon euroya gelen Dusan Tadic arkadaşlar. Dusan Tadic, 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 Dusan Tadic, Dusan Tadic. Şimdi Türkiye'nin belki de en iyi Real Madrid'in Türk futbolcusu, keşke gitmeseydi, Arda Güler.
Arkadaşlar Arkadaşlar ben de bunun hologramlısı var. Real Madrid'de oynadı. Arkadaşlar bunu yapayım, en son şey yaparız. Ee, işte bakarız işte arkadaşlar. Ee, o size gösteririm. Hologramlı Dzeko da var. Arda Güler var. En sonunda size göstereceğim. Bir de e, Arda Güler'in Real Madrid hologramlısı. Ondan sonra Dzeko hologramlı. Bir de şeyi göstereceğim. Ee, Cengiz'le Szymański'yi kıyaslayacağız. Szymański'yi en son getireceğim. <coughs> Unutursam yorumlara yazın. Başka bir videoda gösteririm. Bunun da akıyor ya. Arda Güler'i buraya koyuyorum. Şöyle. Evet, koyduk. Şimdi Türkiye'de oynayan şu an Manchester United'da e, güzel kalecimiz Altay Bayındır. Altay Bayındır. Altay, Altay. Evet. Göz gözükmüyor ama <laughs> yaklaşıyor. Ve şu an Karagümrük'te Fenerbahçe'de oynayan çalımımız Neymar gibi Emre Mor. Şu an Karagümrük'te. Karagümrük yanıyor polis. Ve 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 gol kralı Edin Dzeko. Dzeko. En golcümüz Dzeko olduğu için buraya golü sticker'ını yapıştırdım arkadaşlar. Ve bence Fenerbahçe'nin en iyi kalecisi. Eskiden arkadaşlar. Gösteriyorum. Koca yürekli adam. Volkan Demirel arkadaşlar. Volkan Demirel var ya bak. Şu an Volkan Demirel olsaydı var ya. Bak Trabzonspor'u kavga ettik ya. Var ya bu orada olsaydı var ya bütün oyuncuları öldürürdü bu adam. Vay be. Arkadaşlar ben bunu bilmiyorum. İki maç ne oynadı? Bayağı gitti. Bayağı da oynadı herhalde. Ben bilmiyorum. Ee, Gustavo Henrique. Sadece gol attığını bir kere gördüm. Konferans liginde oynadı sadece herhalde. Ve eskiden gol kralımız Enner Valencia. Valencia. Valencia, Valencia, Valencia. En sevdiğim oyuncu Valencia'ydı. Gitti ama ya. Evet, şimdi stoperimiz Zico. Zico arkadaşlar. Böyle. <laughs> okul e, okul e, fotoğrafım böyledir.
Ve arkadaşlar e, Ronaldo'muz geldi. Ronaldo'muz Serdar Dursun. Sü. Sü, sü, sü. Ve arkadaşlar sana hastayım anla sana. Şaka yapma ben de sana. Sana hastayım ben de sana. İrfan Can Kahveci. İrfan Can, İrfan, İrfan Can Kahveci ve sol bekte oynayan sol bekte oynayan Brezilyalı sol bekimiz hologramlı Yıldız gücü dört yüz yirmi üç, sol bekte oynayan holo kartı otuz üç, Roberto Carlos. Arkadaşlar bakın şuna be ya. Bakın şuna bir ya. En iyi stop. Ay, sol bekimiz bence. Ay arkadaşlar bu arada e, Roberto Carlos mu Ferdi Kadıoğlu mu yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumları kapatmayacağım. Arkadaşlar şimdi bütün kartlarımız bitti. Gösterdik hepsini. Şimdi e, kartlarımı çıkartacağım. Diğer kartlarımı şey biraz daha e, kartlarımı göstereceğim. Arkadaşlar bu yetmediği için bu kutuya koydum yani. Açalım hemen arkadaşlar. Cansın. Kardeşimi çağırıyorum şu an. Cansın. Telefonumu getirsene. Evet arkadaşlar. Telefonumu getirsene. Getiriyor. Evet arkadaşlar. Şimdi döktük kartlarımızı. Şimdi arayacağız. Evet.
Tik tak tik tak.
Ver.
Tik tak tik tak.
Evet arkadaşlar bu da Cansın. Evet.
Tik tak tik tak.
Cansın. <laughs> Evet gösteriyoruz. Hadi Cansın. Ve Sebastian Szymanski. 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 Arkadaşlar bu arada <coughs> hemen gösteriyorum. Nerede? Evet. Evet arkadaşlar. Szymanski mi Joao Pedro mu? Bence Szymanski arkadaşlar. Yorumları da bekliyoruz. Evet şimdi e, Dzeko'nun hologramlısı, Arda Güler'in hologramlısı ne göz bulacağım arkadaşlar. Siz de bakın arkadaşlar bu arada. Evet bu kimmiş? Gonçalo Ramos. Evet arkadaşlar. Ay Valverde ya. <laughs> Vallahi. Arda Güler sandım.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Cansın o geldi.
Evet, bunu ister misiniz?
Adamlar çikolatayı gösteriyor. Arkadaşlar tam Cansın.
Damla.
Bu da İrfan Can'ın diğer kartı.
Damla çikolata.
Evet. Damla çikolata. Ee, arkadaşlar bende bu arada Maradona var. Evet. Hala arıyoruz arıyoruz arıyoruz. O kadar şey var ki yani. Kartım var ki. Yani ev kadar olacak kartlarım. Ara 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 bitmiyor. Bu o Rivaldo. Rivaldo'yu buldum arkadaşlar. Orada güzel. Allah Allah. Arkadaşlar bu da Joao Pedro'nun diğer değil. Bu orijinal. O çakma arkadaşlar. Allah Allah. Nerede lan? Allah Allah. <laughs> Vallahi yok. Heh, bulduk. Evet bakın Arda Güler Real Madrid forması. Arda Güler'im be. Şimdi şeyi arayacağız arkadaşlar. Dzeko. Bir, bir tane gördüm sanki. Evet, Luan Peres arkadaşlar. Luan Peres buldum. Görmedim herhalde, yoksa gösterirdim. Hmm, bakalım. Arkadaşlar bir tane Arda Güler'im var. Aha bir tane buldum. Wilson. Mert Müldür. Arkadaşlar var bende bayağı bir e, şey var. Ne diye Mert Müldür. Heh. Çok burnum akıyor ya. Valencia'nın diğer kartı arkadaşlar. Lan neden bu kadar burnum akıyor ya? Aa, Mert Günok. Eski kalecimiz Fenerbahçe'de oynayan. Mert Günok da iyi ama. Arkadaşlar bu arada ben bunu arasına koyacağım çünkü eskiden Fenerbahçe'nin kalecisiydi. Dursun. Abu Bakar. Abu Bakar ama ben bakmam kardeş. Evet. Valverde. O arkadaşlar Valverde de çok iyi. Arkadaşlar yok ya vallahi. Ama bulacağım sizin için.
Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın. <coughs> Hedefimiz yüz abone. Daha yetmiş abone kaldı arkadaşlar. Lütfen yetmiş kişi lütfen abone olsun arkadaşlar. Lütfen. Arkadaşlar. Lütfen. Sizin için şu an elli üç videom var. Hepsini paylaşacağım. Haydi bravo.
Abla.
Efendim.
Telefonum var.
Abi Joshua King al. Joshua King buldum arkadaşlar. Al.
Ben şimdi düğünü çekeceğim.
Tamam. Arkadaşlar Cansın'la kanalı kanal yapalım, değil mi? Ee, yok arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar bu arada yine kart videosu çekersem arkadaşlar ee, şey yapacağım. Dzeko'yu gösteririm. Herkese görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. yetmiş abonemiz kaldı yüz abone olmak için. İnşallah yüz abone oluruz. Hatta bir milyon oluruz arkadaşlar inşallah. Bak iki bin yirmi dörtten e, iki yüz elliye kadar e, iki yüz elliye kadar yüz K olalım arkadaşlar. Plaketimiz gelsin arkadaşlar. Ben de bir e, milyoner olmak istiyorum arkadaşlar. Ünlü olmak istiyorum. Hayalim bu. Futbolcu olmak istiyorum arkadaşlar. Herkese ne var ha? Ay. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Belki şimdi bulursam arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Cansın susar mısın bir dakika?
Sizlerle birlikte e, arkadaşımın gördüğünü olmuştu.
Arkadaşlar şimdi e, kapatacağım. Herkese görüşürüz arkadaşlar.
O gün arkadaşıma çanta almıştık.
yetmiş abone o yetmiş abone gelsin arkadaşlar.
O çanta nerede?
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hepinize merhaba.
Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın ve bunları kıyaslamayı unutmayın arkadaşlar.
İşte bu.
Hepinize görüşürüz. Tekrar video e, atmam için böyle videolar lütfen abone olup like atmayı unutmayın.
Hepinize.
Bu arada size çok teşekkür ediyorum. on bir bin kişi izlemiş videolarımı. Bir de üç yüz altmışlarda abonemiz var arkadaşlar. Yani abone like işte like arkadaşlar. Abonemiz otuz kişi. Vallahi bana abone olanlar çok şanslı. İnşallah milyoner olurlar arkadaşlar. Herkese görüşürüz. İyi günler.